Arkadaşlar, evet, biz küçük arabalarımızı sepetin içine koyduk. Diğer arabalarımızı da böyle buraya koyduk. Şimdi Yusuf, bunları, küçük arabalarımızı böyle buraya koyalım. Büyük arabalarımızın hepsini Yusuf bu şekilde kaydıracak. Hadi bakalım. Bakalım nasıl olacak Yusuf? Hepsini diz bakalım. Evet, al bakalım. Evet. Bade de Yusuf'a yardım ediyormuş. Evet. Koy bakalım Yusuf. Evet, Bade Yusuf'a yardım ediyor. Yusuf da şimdi arabalarını koyuyor çocuklar. Koy bakalım Yusuf, arabalarını diziyor. Evet. Tamam, bu kadar yeter değil mi Yusuf? Çünkü çok doldu. Arabalar doldu şu anda. Yeter, yeter değil mi? Ama sığmıyor. Şimdi onları teker teker kaydır bakalım. Aa, aa, düşecek Yusuf. Ay ay, düşecek arkadaşlar arabalarımız. Çok doldu şu anda. Evet, tamam. Şimdi teker teker kaydırmaya başla bakayım. Aa, Bade panda buldu. Evet, şimdi kaydır bakalım Yusufcuğum. Arkadaşlar, bunlar sığmadılar. Bunlar benim elimde dursun diyorum Yusuf'a. Yusuf, hadi bunları kaydır. Ondan sonra bunları koyalım ama Yusuf istemiyor arkadaşlar. Yusuf ille de koymak istiyor ama sığmıyor arkadaşlar maalesef. Yusuf ille de koyacağım diyor. Bakalım nasıl yapacak Yusuf? Nasıl yapacaksın Yusufcuğum?
3, 2, 1.
Aa, nasıl kaydılar? Evet çocuklar, birazdan dışarı çıkacağız. Artık oyuncaklarımızı toplama vakti geldi değil mi çocuklar? Bakın her yer öyle bir dağıldı ki. Şimdi oyuncaklarınızı toplayın bakalım. Dışarı çıkacağız birazdan, tamam mı? Hadi Yusuf, toplayın bakalım. İnanamıyorum, bu oda nasıl toplanacak arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, hoşça kal yap arkadaşlarına. Abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşçakalın.